Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. İyi akşamlar. Teşekkürler, çok şıksınız. Altay Bey. Görüşürüz. Merhabalar. Pardon Altay Bey. <laughs> Merhabalar. Merhaba. Neslihan ben, memnun oldum Altay Bey. Görüşürüz. Yanımda böyle put gibi durmasan keşke.
Ne yapmam lazım?
Bana biraz daha sıcak davransan nasıl olur? İnsanlar neden burada olduğunla alakalı bir fikir sahibi olsunlar.
Çantayı almak için buradayım.
Evet Altay. Aynen öyle. Ama buradaki insanlar bunu bilmiyorlar. Buradaki insanların bizi iki sevgili sanması lazım.
Hı, anladım. <clears throat>
Daha önce sevgilin oldu değil mi?
Tabii, tabii.
O zaman ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Kesinlikle.
Elimi tutabilirsin mesela. Ya da elini belime atabilirsin.
Tabii ki.
Evet Altay Bey. Elinizi hatta şöyle koyalım. Böyle daha iyi olur. Asker arkadaşı gibi, kanka gibi. Ne dersiniz?
Hı. Oluyor mu?
Daha iyi.
Kurt Bey, içeride dolaşmaya devam et.
Kate.
İzninizle. Merhaba.
Merhaba. Ne zaman açılıyor senin sergin?
Çok yakında.
Mutlaka alacağım bir tane.
Umarım.
Biraz pahalı eserler ama yine de iyi bir yatırım.
Hayatım biz para konuşmuyoruz. Sanat konuşuyoruz. Tufan birazcık böyledir. Onun için soyut bir resimle hisse senedi arasında hiçbir fark yok değil mi hayatım?
Aşk olsun hayatım, kalbimi kırıyorsun. Sizin toplantı ne zaman?
Birazdan başlar. Haber bekliyorum.